Chick, you make me call me Superman. Beat tall girls in a single bound. I'm single now, got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down in a relationship.
Herkese merhaba, bugün gördüğünüz gibi yeni bir Minecraft Survival Games videosu karşınızdayız ve gördüğünüz gibi para etmiş labirentteyiz ve bu videomuzda bir tane challenge yapıyoruz beyler. Challenge'ımızda da No Bow Challenge, yani yay kullanmadan oyunu kazanmaya çalışacağız. Neyse. Şimdi 5 tane sonra başlayacak. Hemen ortaya koşacağım, sonra da direkt arkama giderim beyler. Dediğim gibi challenge yapacağız. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın beyler. Abone de olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Biz şöyle bir gidelim, şu adam kılıç bulmamıştır. Bulmamış herhalde. Çünkü bulsaydı yani saldırırdı. Neyse, şurada bir tane şey olması lazım. Boşver, göremedim. Neyse, şöyle bir gidelim hemen. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi falan da unutmayın. Şöyle al şunları var ya. Veya at. İnşallah oyunu kazanırız beyler. O yüzden inşallah oyunu kazanırız işte. Çok kötü bir şey dedim daha ne dediğimi de bilmiyorum. Bu adamı alırsak çok iyi olur. Target atacağım. Bu adamın kılıcı var sandım da kılıcı yokmuş. Of. Marco. Target atıyor. Ve GG. Beraber böyle alın. Gördüğünüz gibi. Adamı nasıl aldım? O ya beraber yayı neden attım zaten, challenge yapıyoruz bildiğiniz üzere. Tam geliyor. Abi. Çok güzel.
Tamam, çok iyi ilerliyoruz. Şöyle şunları hemen atayım. Şimdi şöyle şöyle çekeyim de tamam. Hemen şöyle düzenleyeyim. Bu arada böyle arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Şöyle gidelim hemen. Çok iyi bir başlangıç yaptık. İki tane clean up'a gelen adamı kestik. Çok iyi oldu bizim için. Neyse. Şuradaki de şey değil miydi lan bizim daha ikisi adam. Ve inşallah kazanırız. Çok iyi. Abi. Bu ne ya? Herkes clean up'a geliyor. Tamam, çok iyi. Şöyle tamam. Çok iyi be. Bu abi iyi başlangıç yaptık. Neyse. Kaç tane adam kestim? Bak. 4 tane adam kesmişim. Yaysız. Aa. Şey yapmaya gideyim bari ben de. Durun. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi bir elmas kılıç yapmaya mı gitsem ki ben? Aynen gideyim. Ha. Bu arada beyler videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Bayağı bir iyi başlangıç yaptık. 4 kişi kestik herhalde. 2 tane clean up'a gelen adamı kestik. Arkamızda da adam var bu arada. Şöyle. Bak. Tamam. Bir tutar çekeyim şöyle beyler. Tamam ya, neyse adamlar bizi bulur veya biz onları arayarak buluruz. 4 kişi kaldı, çok iyi. Bir tane adam görüyorum. Adam durumu da tahta kılıçlı. Büyük ihtimalle. Şuradan gideyim de. Ama gideyim bu arada böyle bilgisayarın çalışma sesi gelirse kusura bakmayın. Dediğim gibi. Demiştim herhalde önceden de.
Oha, adam öldü lan. İmana gelmedi. Lan. Mouse şey oldu. Şöyle durun nereye bir dakika. Hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Bir bayağıdır AFK'yım. Adamlar da şurada. Adamlar orada zaten. Onlar birbirlerini öldürsün. Gördüğünüz gibi 17 dakika oldu. Ben de şey... Aa, chestler yenilendi de. Ben de şey yapmıştım işte. Ya işim vardı böyle, yarım saattir onunla uğraşıyorum. Bayağıdır. Adamlar da hiç birbirini öldürememiş noblar. Noblar ya valla. Öldüreceğiniz mi artık yoksa adamlar team mi? Zaten adamlar koşturuyor da birbirlerini. Arkamda mı lan? Sanki arkamda gördüğüm gibi oldu da. Neyse, şunları şöyle atayım. Hadi. Oh be. Tamam be, oh beyler, tamam. Şöyle hemen giyeyim de. Ay giyeyim diyorum lan. Tamam. Şöyle at şunları hemen. Beyler durun iki dakika yine be. Evet arkadaşlar, yine geldim. Bu arada neden oyunda değilsin derseniz beyler, yine bir işim çıktı, onunla uğraşıyordum. Ama kazandım yani. Abim oynamış. Yani kazandım beyler, şöyle gördüğünüz gibi. Burak on Survival Games. Şöyle kazandım. Yani bunu da göstermek için şey yaptım. Neyse o zaman beyler, videonun sonuna geldik. Bize teşekkürler. İyi oyunlar. Abone ve bye bye.